Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Merhabalar arkadaşlar, ben OMERINHO. Yepyeni bir Wild Rift videosuyla daha karşınızdayım. Bugün A D C oynuyorum. Yanımda Ertuğrul var, o da bana supportluk yapmaya çalışacak. Yine alışılagelmiş bir şekilde ben Ertuğrul'un hesabıyla oyuna girdim. O da benim hesabımla oyunda. Umarım güzel, hoş, bol fight'lı bir oyun bizleri bekler. Şöyle minyonlarımıza son vuruş yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Duo girdik oyuna. Ee, herhangi bir arkadaşımız yok. İkimiz tekiz yani. Diğerlerini tanımıyoruz. Umarım fitlemezler. Bizim için de güzel bir oyun olur. Gereksiz hasar yedim az önce. Lux biraz sıkıntı bizim için. Çünkü stun'ı çok uzun sürüyor. Onun için dikkatli oynamamız gerekiyor. Şöyle can eriğini alayım. Koridorumuza geri dönelim abi. Uzak, çok uzaktan iyi dürtebiliyorlar. İki hero da buna müsait. Biz şöyle bir level kasalım abi. Gold kasalım. Biz oynarız onlara, rahat ol. Şöyle yukarıya doğru niye açıldınız ya? Vi de yaklaşıyor. Oynarız buraya aslında da. Stun'ı boş yedim. Vi Yampiri alıyor abi. Geri dolalım biraz. Herhalde gelir. Yani gelmesi gerekiyor normalde. Hah, geliyor şu an. Arkadan da aldı. Süpersin. Çıkarız bunu. Çıktı bu. Tamam, sıkıntı değil. Hiç zorlamaya gerek yok abi. bir sıfırla başladık. Güzel. Hoş bir gank geldi. Teşekkür ederim buradan Vi arkadaşımıza da. Canım da bir tık az. Base atsam daha iyi olur aslında.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Lan! Geldim geldim dur. Hop. Süper be. Süpersin Ertuğrul. Gerçekten çok güzel çekti orada. Adamı evinden aldı, evinden. Şöyle minyonlarımızı ittik. Şimdi iki sıfırla base atmanın keyfini yaşayalım.
Fıtı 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 fıtı.
Hiç minyon kaybetmemişiz. Hızlı bir şekilde koridorumuza döndük.
Şöyle dürt abi. Aa süper çektim. Bunlar çok açılıyorlar ama ya. Bir tık geri olmalarına rağmen agresif oynuyorlar. Severiz ya. Agresif oyuncuları severiz. Bizim işimize gelir. Atmayacağım. Ultiyi vazgeçtim. Şimdi Malphite'da bir saniye. Sıçrayla alır mıyım?
Aa, nasıl geçirdim ama? <laughs>
Ulan Lux. Ulan Lux var ya. İşte şu stun'ı iyi tutturan bir Lux olunca böyle kalıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa ikisini de çok rahat bir şekilde almam gerekirken yerimden kıpırdayamadım maalesef. Ne diyordum? Ha, ultiyi böyle yukarı koridorlara, mide falan bakıyorum. Ulti ile en azından takım arkadaşlarımıza yardım edelim diye. Çok güzel abi. Güzel. Alırız ejderi aslında. Abi dedim ya. V Allah aşkına çarpını nasıl sen tutturamazsın ya. Senin çarpın daha çok vuruyor, daha çok. Boşu boşuna beş saat kestik orada ejderi de. Lux bize ders verdi. Neyse. Devam ki. Takımda dört kill var. dördünde de bizim katkımız var.
Fıtı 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 fıtı.
Şöyle yine gelmişler bunlar. Kuleyi zorluyorlar da. Bu kule rahat rahat, o kadar rahat düşmez daha doğrusu. Yani çekersen oynarız. Ben şunu bir dürteyim biraz. Süpersin. Geldim oraya. Ulti yer mi? Lan ölmedi mi o? O şu ölür. Tamam. Master mı? Tutarsan alırız kanka. Tut onu. Süper süper alırız. İkisini alırız al. Şu çıktı. Bu da çıktı.
Lan. Şöyle. Süper be. Süper bir fake ile arkadaşlar. Lan dur dur. Of. Süper bir fake ile üçte üçümüzü çektik. Şunu alayım da riske atmak istemedim ya. Lux. Lux'un ultisinden son anda kurtulduk. Rahat rahat base'imizi atalım abi. Lux. Kankam zararlı çıkarsın bana vurursan ama bak. Bak böyle zararlı çıkarsın. Şunu yer misin? Yemedi. V yine geldi abi. Arkadan alır mısın V onu? İyi denemeydi de Ertuğrul olmadı. Ben gelemem ama ya, minyon gitti. Base atayım ben.
Fıtı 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 fıtı.
Şöyle red'i alabilirim herhalde. Çünkü böyle bir oyunun ortalarında A D C'nin red'e ihtiyacı olabiliyor arkadaşlar. Zaten V'nin de çok şey göreceğini zannetmiyorum. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum red aldığımdan dolayı. Süpersin be. Kill bende kalmamış olsa da çok güzel çekti abi. Devam edelim. Şu, şu kuleyi de düşürür müyüz? Hain kule düş. Düşmedi. Geri gel, geri gel, geri. Canları çok az değil ki, ulti atacaktım vazgeçtim. Ölürsün ama. Görüşürüz. Şunu da alayım. Süper bir oyundu arkadaşlar. Yani like abi like. Tam like'lık bir hareketti o. Gördünüz. Kendimi geriye savurdum. Ardından Ertuğrul kardeşimin yardımıyla Master'ı da kestik. Hatta şunu da alırım. Nasıl üçte üç vermiyor ya? Neyse. Sen bilirsin oyun. Biz çok güzel kastık. Ejder var. Bu defa ejderi alırız herhalde. Lux ölü. Ulti multi atamaz. Yalnız ayının yanında seni öldürürüm de şurada ölürüm büyük ihtimalle. Kaç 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 kaç. Kaçamadım.
Fıtı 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 fıtı.
Hiç problem değil arkadaşlar. on bir üç gidiyoruz. onuncu dakikası oyunun. Her dakika neredeyse bir kill almışız. Hatta daha fazlası asistler de yapmışız. Çok güzel oyun bizim açımızdan çok iyi gidiyor. Diğer koridorlarda da fitleyenler yok. Bu benim için sevindirici haber. Umarım böyle de devam eder. Bu saatten sonra bizi kolay kolay durduramazlar ama. Baksana abi hasarım bayağı oturmuş ya. Geliyorum. Yukarıda fight var bu defada. Ama şuradan ben itsem daha iyi olur ha. Orayı hallediyorlar gibi. Ben buradan bir tehdit unsuru barındırırsam daha iyi olur. Hatta kuleyi tam çıkarsam var ya efsane olur da. Gelirler ya. Geldi. Abi niye yukarıdaki kuleyi itmediniz ki? Biri kalsaydı bari. Hepsi geldi. Neyse. Master orayı tutuyor. Master da buraya dönüyor. Dikkatli olursak iyi olur. Bir tık geri çekilirsek. Kankamı çıkardılar. Yalnız beni sinirlendirdiler şimdi. Bak kafama atıyor bir de bak. Hayırdır sen? Şöyle bir al şunu. Ölen olur mu? Olmadı. Bir kardeşim killeri aldı. Dener miyim lan bunu? Deneyemedim. Kaçtı. Şu kuleye şunu atayım. Burayı zorlayacağım biraz ya. Tamam. Bir tık geri mi çekilsek acaba hani? Yoksa zorluyor muyuz? Gereksiz. Link giriyor bana arada sırada da önemli değil.
Fıtı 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 fıtı.
Geldim abi. Bizimkiler midi zorlamaya devam ediyorlar. Benim hasarım bayağı oturdu. Bak bana bulaşmayın. Sen bir aradan çık. Seni de çıkarır mıyım? İyi kaçtı. Sıçrayı deneyecektim hemen ardından da olmadı abi. O stun attı bana. Lux hep bana deniyor biliyor musunuz ultisini? Hiç başkasına denemek gibi bir şey yok. Huyu yok. Beni öldüremezsin ama Master. Bak. Tut şunu. Tüh. Neyse önemli değil. Ahri V girdi de oraya.
Ahri beni andı herhalde. Bakalım sen yok ya. Gereksiz zorluyorsun. Kulenin altından o kadar çıkmaman gerekiyor normalde. Şöyle şunu da iteyim abi. Malphite kafa atmaya odaklı olduğu için şu anda da tekim. Onun için bir tık geri çekiliyorum. Mavisi varsa mavisini alırım. Zaten buradaymış mavisi de. Malphite mi geliyor? Şuraya bir görüş atayım. Aldım. Malphite'i çıkarır mıyız buradan? Of, hasara bak. Lux yok oldu, yok. Yine üçte üçümü ah, verdi verdi bu defa. Ama mükemmel bir oyun geçiyor. Sizler de şu güzel oyuna bir like atarsınız inşallah arkadaşlar. Çünkü bu tür oyunların devamını gelmesini istiyorsanız bana destek olunuz. Ben de elimden geldiğince sizin desteklerinizin karşılığını vereceğim. Şöyle mid kulesine vur abi. Aha, büyük minyonlarımız harekete geçti. Geri mi çekilelim? Çekilelim. Aynen, eksiyiz, canımız da az. Gereksiz zorlamaya gerek yok aslında da. Hah, kafayı boşa attı. Öldün. Malphite çıkarsa oyun biter herhalde buradan. Şunu atayım rastgele. İşte rastgele bir kill alıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Fıtı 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 fıtı.
Şu red'i alayım. Yine güçlensin bizim vuruşlarımız da. Buradan devam edelim abi. on altı bir on iki devam ediyoruz arkadaşlar. Tam olarak yirmi sekiz kile katkımız var. Bir defa öldük. Bu da çok güzel bir istatistik. Tabi Ertuğrul'un da hakkını yememek lazım. Yanımda çok güzel bir destek var. Onunla beraber A D C alırsanız ve böyle püf noktalarını öğrenirseniz siz de bunları gerçekten kolaylıkla yapabilirsiniz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Malphite önden tanklamaya çalışıyor da. Onu da eritiyorum şu an. Hasarım o kadar oturdu yani. Devam abi, burayı zorlayalım, bitsin oyunu. Zaten her taraftan da minyonlarımız geliyor. Ha, sen fight mı başlatacaksın? Şunu şöyle atayım. Bu defa olmadı. Bak gözümüz kapalı ki alamadık bu defa. O çıkar. Bunu da çık, ben çıkarırım. Lan. Yanlış oynadım aslında. Focus orada Malphite değil de. Bunu atsaydım daha erken ölecek derken öldüremedim. Zorlamayayım ya. Şu güzel oyun şey olmasın, çöp olmasın. Yani yoksa bir sıçra atar öldürürdüm de yüzde doksan kuleye de ölürdüm ben orada. Adam canını fulleyip fulleyip geliyor. Yine canı bak aynı bak. İki vuruşunda canı bir daha aynı yüzde yirmi beş kalıyor bak. Görüyor musunuz Tristana'yı? Kankam vallahi beni kastırmayacaktınız. Yani bunu da sen yaptın yani. Base'de ölür müsün?
Hile, hile kesin hile.
Allah kurtarsın. <laughs> Bu kadar. Şimdi o yüzde doksan bir küfür falan yiyoruz biz şu an. Önemli değil. Canı sağ olsun. Oha! Adamlar nasıl kafayı benle bozduysa. Hepsi ulti attı. Hepsi. Neyse ki buradan oyun bitti herhalde. Minyonları itersek oyun biter. Şu minyonlarla vursanız yine biter aslında. Aynen öyle. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.